Oğlum, diyorum ki şöyle küçük müstakil bir yer bulalım kendimize. İki odası olsun yeter. Ama ben seninle yine aynı odada kalırım ha. Oğlum yalnız bırakmam. Belki küçük bir de bahçesi olur. Ha? Neden olmasın? Bir de yavru köpek alırız. Kulübede yaparım ben ona. Ama bak şimdiden söyleyeyim. Köpeği içeriye falan alamayız. Kılıydı tüydü uğraşamam ben. Biliyorsun temizlikle aram çok iyi değil. Biraz paramız olsun. Planörle de gezdireceğim seni. Gürcan, konuşsana yavrum. Neden bir şey söylemiyorsun? Niye üzüyorsun beni?
Baba, ben gitmek istemiyorum. Ne olur evimize, ailemize geri dönelim.
Ne yapsaydım Gürcan'a? Hadi söyle. Baba sen şöyle şöyle yapsaydın. Baba sen şurada yanlış yaptın de. Bir şey söyle, konuş.
Kaçmasaydın.
Kaçmasaydım öyle mi? Kaçmasaydım beni hapse atsalardı, seni de elimden alsalardı öyle mi? Oğlum, bak, küçücük bir çözüm olsa, küçücük bir çare olsa ben bütün bunları bırakıp gider miydim? Yok ama çare yok. Engel olabildik mi bak? Zeynep'i aldılar. Sevgi gitti. Tilki ile Aylin de gitti.
Ya geri dönerlerse?
Dönmezler oğlum. Kimse geri dönmeyecek. Anlamıyor musun? Bu yüzden bizim orayı geride bırakmamız gerekiyor artık.
Ama Burak abi hala orada.
Söyledim, gördün, konuştun, yalvardım. Burak bizimle gel dedim, gelmedi. Ne yapsaydım, zorla mı getirseydim? Oğlum, bak herkes dağıldı artık. Belki ben bu aileyi bir arada tutamadım. Belki benim suçum her şey. Belki sevgi olsaydı çok daha farklı olurdu, bilmiyorum. Ama artık çok geç. Herkesi kaybettik. Seni de kaybetmeyi göze alamazdım, anlıyor musun?
Ben onları şimdiden çok özledim ama.
Biliyorum oğlum, biliyorum. Biliyorum.
Baba, Kıvanç Dahili'nden haber var mı?
Hı. Yok. İnşallah aklı başına gelir de teslim olur çocuk.
Aman sabah sabah keyfimiz kaçmasın. Defolup gittiler, kurtulduk işte.
Niye anne? Sana ne zararları vardı ki?
Sütüme iyilik sağlık. Çağla kızım, iyi misin sen? Kıvanç sabıkalı diye ortalığı ayağa kaldırmadın mı sen?
Ben herkesin bu kadar zarar göreceğini hesap etmemiştim ama.
Kızım biz gerekeni yaptık.
Bir dakika, bir dakika Orhancığım, dur ben anlamaya çalışıyorum, bir dakika. Huu Çağla, kızım iyi misin sen? Sen hepimizi ayağa kaldırmadın mı ha? Şimdi niye çark ettin böyle? Hayırdır? Dengesiz misin kızım sen? Seni bir psikoloğa götüreyim mi ha? Götüreyim mi?
Arkadaşlarım için üzülüyor olamaz mıyım anne? Burak'ın haline baksanıza. Ailesi geri dönecek diye bekliyor. Babası Gürcan'ı alıp gitti. Zeynep'i sosyal hizmetler götürdü. Kıvanç da halini desen kayıplara karıştı. Olan Burak'a oldu.
Ee, yapacak bir şey yok. Hadi ben işe gidiyorum. Şu çocuğa yiyecek içecek bir şey yollayın. Aç kalmasın, yazıktır.
Oldu. Sosyal yardımlaşma kurumuyduk biz.
Reyhan, azıcık vicdan be. Çok değil bak, azıcık.
Maşallah gören de suçlu benim zanneder. Yemedikleri halt kalmamış. Hepsini sütten çıkma ak kaşık yaptınız zaten. Sen de bana öyle gözlerini belertip belertip bakma. Alırım o gözlerinin yeşilini ha. Terbiyesiz. Oğlum sen de yemeğini ye. Bakma bunlara hadi.
Afiyet olsun.
Hah. Sütünü de iç.
Efendim Mehmet abi.
Burak, nasılsın oğlum?
İyi abi, ne olsun bildiğin gibi.
Burak, aklım hep sende. Gel inat etme. Seni de alalım yanımıza. Yepyeni bir hayat kurarız. Tek başına yaşayamazsın.
Ben başımın çaresine bakarım. Sen beni merak etme abi. Oğlumla birlikte mutlu olun.
Sen de benim bir oğlumsun.
Onun için mi bırakıp gittin beni?
Başka şansım yoktu.
Tamam abi, ben bir şey demiyorum. Git. Oğlunla birlikte yeni bir şans bul kendine. Mutlu olun.
Burak.
Kapatmam lazım abi, görüşürüz.
Tamam mısın oğlum?
Evet.
Hadi gidelim.
Tamam abi, ben bir şey demiyorum. Git. Oğluna yeni bir şans bul kendine. Mutlu olun. Ne diyeyim?
Ne oldu baba?
Geri dönüyoruz oğlum.
Ne?
Dönüp Burak abini alacağız. Zorla da olsa alacağız. Ensesinden tuttuğum gibi bindireceğim bu arabaya. Eğer problem çıkarırsa da bir temiz pataklayacağım. Baba dayağı neymiş görsün o da. Beni sevmese de umurumda değil artık. Yanımda olsun, güvende olduğunu bileyim yeter.
Yuppi, geri dönüyoruz.
Ha bir dakika bir dakika. Yalnız bir anlaşma yapalım. Bu geri dönüyoruz, öyle geri dönüyoruz değil yani. Burak abini almak için geri dönüyoruz, tamam mı?
Burak abi orada bırakmayacağını biliyordum zaten. Seni çok seviyorum baba.
Ben de seni seviyorum. Hepinizi seviyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.